Fenix Tarot'tan herkese selamlar. Bugün sana nasıl bir video çekeceğim arkadaşım? Hangi olaylara yakında şahit olacaksın? Böyle bir başlık olacak. Onlara bakacağız. Bakalım Tarot bize ne söyleyecek? Sayfamıza özel olarak her zaman açılıma geçmeden önce karakter analizi yapıyoruz. Karakter analizi sana uyumluysa bakmaya devam ediyorsun. Değilse zorla üzerine çekmiyorsun. Kolektif açılımlar olduğunu unutmayalım arkadaşım. Herkese uyumlu olmayabilir. Bunun dışında kolyeler ve mumlar hakkında çok fazla sorular alıyoruz. Kolyelerimiz e, Phoenix kolyesi biraz kaprisli bir kolyedir. Herkese satamıyoruz onu maalesef ki. Şöyle bir özelliği var. Özellikler çok fazla ama neden satamıyoruz herkese? Kolyenin kendisi sahibinin kendisini seçmesi lazım. Yani eğer ki enerjisi seninle uyuşmuyorsa maalesef ki satamıyoruz onu. Şirinlik kolyesi hem kadınlar hem erkekler için geçerlidir. E, hayatında birisi varsa onu sana daha sıkı bağlayacak. Yoksa seni karşı cinse daha çekici, şirin, tatlı göstererek hayatına yüksek potansiyeli olan partnerler gelmesine yardımcı oluyor. Yani kısacası eğer ki enerjinde senin bir blokaj yoksa şirinlik kolyesi senin yalnız kalmana izin vermiyor. Ay taşı kolyesi sadece kadınlar için tasarlanmış bir kolyedir. Eril enerjini minimuma indirerek dişil enerjini maksimuma çıkarıyor arkadaşım. Tabii ki karşı taraf, karşı cins içinde sen e, çok çekici bir enerjiye geliyorsun. Mumlarımız acil yardım gibi düşünün. Para mumu, temizlik, bağ kesme, kısmet açma vesaire bunun gibi mumlar var. Anında etkisini göstermekte ve hemen acil yardım gibi hemen yani senin yardımına koşmaktadır. Evet, etkileşimde bulunan, beğeni yapan, yorum yapan, emeğimize karşılık veren arkadaşlara özellikle teşekkürlerimi iletmek istiyorum buradan. Arkadaşlar umarım ki açtığım her açılım, biliyorsunuz ki ben açılımların çoğunu e, manifestleyerek yapıyorum. O yüzden de neyin olmasını istiyorsan çok dikkatli bir şekilde izle. Tabii tekrar tekrar da izleyebilirsin. Biliyorsun manifeste tekrar çok önemli bir şeydir. E, ama en çok da etkileşimde bulunan, emeğimize karşılık veren arkadaşlara özellikle inşallah şifa olur senin için. Dilediğin her neyse kısa süre içerisinde gerçekleşir. Evet, dileklerimizi de dilediysek şimdi çayını kahveni alıyorsun. Güzel bir şekilde arkana yaslanıyorsun. Enerjini serbest bırakıyorsun. Bakalım. Önce enerjine bakalım. Kimsin? Kim gelecek böyle?
Vay vay vay. Çıkan kartlara bak bakalım. Ben buradayım dedi değil mi? Şimdi neden bahsetti? Dedi ki ben buraya gelen enerji. Ben dedi çok mutsuz durumlarla karşı karşıya kaldım. Beni mutsuz edecek çok olayların içerisinde istemeden de olsa bulunmak zorunda kaldım maalesef ki. Bu maddi manevi. Maddi anlamda da zaman zaman ben çöküşleri gördüm. Manevi anlamda da kendimi çok diplerde gördüğüm zamanlar oldu. Evet, yoruldum. Bazen kendi yorgunluğumdan, yorgunluğumla kendimle baş edemedim. Ama ne olursa olsun ben kendi gücümün de farkında olan bir insanım. Ki gerçekten güçlü bir insan var burada. Ee, hemen güç kartı zaten ondan bahsediyor ki burada ne kadar zorlukta olursa olsun o zorlukla baş edebilecek bir insan var. Tabii ki şimdi durumlar, olaylar, e, kaderler, yaşadığımız e, yani dünya ve ilahi sistem senin alabileceğin kadar sana yük verir. Fazlasını vermez. Çünkü sonuçta seni yaratan bir yaratıcı var ve seni senden daha iyi tanıyor. Senin neleri kaldırıp neleri kaldıramayacağını çok iyi biliyor. Bazen sen kendi gücünün farkında değilsin. Sana öyle bir olay yaşatır ki, öyle bir durumla seni karşılaştırır ki e, belki orada biraz zorlanırsın ya da bayağı zorlanırsın. Ama onun sayesinde e, sen kendi gücünün farkına varabilirsin. Evet, kısa bir e, ses fazla ses araya girdi. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi e, aslında böyle açılımlar e, olduğu zaman e, mesaj gelme sesi ya da ne bileyim işte arama ya da ne bileyim işte böyle zilin falan çalması, bunlar daha çok hayra alamettir. Yani daha güzel şeylerle karşılaşabilirsin ya da güzel e, olaylara şahit olabilirsin anlamında. Şimdi neyse e, geçelim e, yorumlamaya. Ne diyor burada? Diyor ki tamam. E, gücünün farkında olmadığı zaman e, ne oluyor? İlahi sistem seni çok farklı e, durumlarla karşılaştırabilir ki sen onun farkına var. Çünkü her zaman insan kendinde olan e, yeteneklerin ya da e, durumların farkında olmayabilir. Ki bunun için de bizi uyandırması için bazı şeylerle karşılaşmamız lazım. Ve burada da şöyle bir şey yaşanmış zaten.
Yani burada da aslında bu enerji bize şunu anlatmaya çalışıyor. Benim diyor mutsuz olduğum, yorulduğum çok anlarım var. Ee, hatta bazen kendimi dibin dibinde hissettiğim anlar oldu. Ama ben bir şekilde kendimi oradan çıkarabiliyorum, çıkardım. Ki birçoğu enerji, yani burada bakan insanlardan birçoğu kendini o durumdan çıkarmış gözüküyor. Ben kendi konfor alanımı korumasını çok iyi biliyorum. Ee, evet, eli açık, bonkör bir insanım ama belki gönlü çok açık bir insandır. Ama ben dengeye çok önem veriyorum. Tez canlı bir insan var burada. Tez canlı, her şey bir anda olsun istiyor. Ve e, tılsım aslında çıkıyor bu insan. E, kartlar şundan bahsediyor. Aslında bu insanın şansı çok açık. Özellikle maddi anlamda bu insanın şansı çok açık. Ne kadarını kullanıyorsun arkadaşım, ne kadarını kullanmıyorsun bilmiyorum. Şimdi burada binlerce, on binlerce enerji var. Herkes kendine göre yani uyumlu olanını alsın götürsün. Ama genel olarak şanslı bir insan burada söz konusu. Şansı açık bir insan. Böyle insanlar iş kuracak olurlarsa çok güzel başarılar elde edebilirler. Ya da bir şeylere yatırım yapacak olurlarsa orada çok güzel başarılı olabilirler. Şansları da buna müsait. Potansiyel de var yani bu insanda. Ama dengeye önem verdiği için dengeye çok önem veriyor. Diyor ki ben diyor gücümü de çok dengeli şekilde kullanan bir insanım. Gereksiz yere ben e, bas bas bağırmam. Ben güçlüyüm, ben güçlüyüm. Zaten gerçekten güçlü olan insanlarda böyle bir şey, özellik asla göremezsin. E, gerçek anlamda güçlü olan insanlar hiçbir zaman ben e, güçlüyüm, ben şöyleyim, ben böyleyim demezler. Daha çok kimde ne yoksa ondan bahseder. Zaten kendi gücünün farkında, niye ki de bir bundan bahsetsin ki? Ama dengeli kullanmasında e, yani söyle, e, en önemlisi dengeli kullanmasında söylemek istediği şu. Diyor ki ben her şeyin fazlasının israf olduğunun farkındayım. O yüzden de ben dengeye çok önem veriyorum. Örneğin sende bir şeyden çok fazlaysa onun e, zıttıyla karşılaşacaksın. Bu insanda, buradaki insanda bilinçli bir insan, onun farkında, diyor ki ben gücümü çok fazla ortaya sergileyecek olursam, gösterecek olursam bu sefer diyor benim hayatıma sürekli, benim çevreme sürekli güçsüz insanlar gelecekler. Ve bu da onun istemediği bir insan. Çünkü ne de burada e, ezelden beri böyle her şeyi çok kolaylıkla, konforla elde eden bir insan söz konusu değil. Burada dipleri görmüş, belki de şu an kendini çok yükseğe getirmiş olabilir bu insan. Çünkü e, çıkan kartlar şunu gösteriyor. Dipleri görmüş ama sonradan çok yükselişe geçmiş bir insan da olabilir. O yüzden de diyor ki ben diyor dengeye çok önem veriyorum. Bir şeyden çok fazla olursa sende muhakkak bir şekilde onun zıttıyla sen e, Yani bir sınavın olacak. Bu dengeye dikkat etmesi önemli. Bu güzel bir şey. Eğer ki kadınsa bunu izleyen, şöyle söyleyeyim. Erkekler üzerinde bu kadının acayip bir e, adamı kendine itaat ettirme özelliği var. Hangi anlamda? Ne kadar karşısındaki zor erkek olursa olsun onu fethedebiliyor. Yani onu kendine bağımlı bir hale getirebiliyor. Ha bunu güç gösterisiyle yapmıyor. Hayır. Daha çok böyle e, dişiliğini konuşturarak yapıyor. Ama yapıyor. Karşısındaki erkek onun e, gözle göremediği ama hissettiği o gücünün farkında oluyor. Erkekse izleyen zaten işte e, anlattım. E, güçlü bir insan burada söz konusu. Evet, şimdi kendini tanıdıysan, evet Phoenix o benim diyorsan o zaman bakmaya devam ediyorsun. Ne dedik? Hangi olaylara şahit olacaksın yakında? Bakalım. Ne söyleyecek kartlar? Hangi olaylara şahit olacaksın? Neden bahsedecek? Açılma izleyen kişi hangi olaylara şahit olacak bakalım. Hmm. Hmm. Söyleyeceğim bir saniye bekle. Bu nedir anam? Kız sen ne yaptın burada? <clears throat> Şimdi neden bahsettim? Hangi olaylara şahit olacaksın? Özellikle kadınlar iyi dinlesin. Beyler kendinize göre e, yorumlayın siz. Dedi ki yakında hangi olaylara şahit olacaksın? Üç kişi. Üçünü de tanıyorsun. Üç kişi. Üç erkek. Bunlardan birisi sana sırılsıklama aşık. Birisi senin mazinden olan bir mendebur. Birisi de belki şu anda iletişimdesin ama kendisi de bilmiyor. Yani bu nedir? Et mi, balık mı, seviyor mu, sevmiyor mu, kalacak mı, gidecek mi? Neyse işte birisi de böyle ortada kalmış bir şey. Üçünü de tanıyorsun sen bunların. Ama nelere şahit olacaksın? Belki de şu anda bu insanlar sana karşı tamam ilgilerinin olduğunu biliyorsun. Sana karşı bir çekim var, onu da biliyorsun. Ama aktif bir hmm, sana karşı adım yok.
Gelip sana duygularını açıp söylemeleri yok. Bir şeylerden bahsetme yok. Ha tam ben buradayım, o kadar. Bu var. Yakın zamanda hangi olaylara şahit olacaksın? Bak bu üçünden de sen bir e, etkileşim alacaksın. Bu üçünden de sen bir e, adım olacak. Peki soruyorum, Kupa Kralı'ndan nasıl bir adım olacak? Sevgisini itiraf edecek. Gereksiz bu Kılınç Kralı'ndan ne olacak? O Kılınç Kralı sana daha böyle derin ve daha e, ciddi tekliflerle gelebilir. Peki ortada kalmış e, Değnek Kralı. Ondan nasıl bir teklif olacak? Değnek Kralı'ndan nasıl bir teklif olacak biliyor musun? Aslında bunların içerisinde Değnek Kralı seni, bu ortada kalmış seni her şeyinle kabullenmeye sanki hazır. O soğuk e, mahkeme e, duvarı gibi bazen suratın oluyor ya, ki zaman zaman hepimizde oluyor bu. Onu bile kabul ediyor bu insan. Hatta diyor o hali bile bana mutluluk veriyor. Belki de bunu sana itiraf edecek. Okey. Aşk meşk bu kadar yeterli. Uzatmıyoruz. Geçiyoruz başka konulara bakalım. Başka neden bahsedecek? Ha, aynı anda sen bunlara biraz e, korkutucu geliyorsun. Üçüne de artık. Bilmiyorum nasıl bir enerji sergiledin. Nasıl bir enerji aldılarsa senden biraz yani belki de gücünün farkındalar. Güçlü bir insan olduğunun farkındalar biliyorsun. Özellikle erkekler güçlü kadınlardan korkuyorlar. Peki başka nelere şahit olacaksın? Öf, bu ne ya? Peki neyle alakalı? Hmm. Başka? Hmm. Şimdi neden bahsettim? İyi dinle. Eğer ki yeni bir iş kurmaya hazırlanıyorsan, dedi ki bu seni çok yoracak. Baya baya yorulacaksın. Bu konuda sana kim yardım edecek? E, Kupa Kralı enerjisinde olan birisi yardım edecek. Bu senin sevdiğin birisi olabilir, yakınlarından birisi olabilir. Belki bir dönem bununla konuşmamış olabilirsin ya da onun hakkında kötü bir düşüncede olmuş olabilirsin. Ama e, durumu düzelteceksin. Bu insanla eğer sen bir iş birlikteliği e, yapacaksan buradan güzel paralar kazanacaksın. Bak ben sana söyleyeyim, güzel paralar. Hı hı. E, burada hatta ortak işler de söz konusu olabilir. Yok eğer ki e, Aşkla alakalı durumun içerisindeysen o zaman şundan bahsediyor. Eskiden sana böyle işte ciddiyetsiz yaklaşan bir e, donunda yetmiş iki tane yırtığı olan birisi yeniden ortaya çıkacak ama bakacaksın, aa ne olmuş? Donundaki bütün yırtıkları dikmiş. Bu sefer sağlam bir adım atacak sana. Ciddi bir adım atacak. Ciddi teklifler sana e, yani sunabilir. E, çok ciddi adımlarla sana gelebilir. Buna şahit olacaksın. Sen de her yerden çık. Seni nereye dürtsem faydasız. Faydasız. Ha, tamam, ne, tamam onu anladım. Ne, ne diyeceksin? Bir tane de burada gereksiz senin mazinden olan bir e, kılınç kralı var arkadaşım. E, yani bu kılınç krallarını ne kadar derinlere gömersen göm, oradan yine de yırtık dondan çıkar gibi her fırsatta çıkacak. E, diyecek ki ben buradayım, lütfen beni unutmayın. Benim hakkımda da iki kelam edin ki o iki kelama da ben yazık ediyorum e, edince ama ne, ne yapayım işte, çıkmışsa söyleyeceğim. E, peki ne yapacaksın? Bunu kendisi mi tahmin etsin gerizekalı yoksa? Vay vay vay. Yok, yok, yok. Kendini tahmin etmeyeceksin. Neden bahsettim? Bu orada oturmuş, taşım, düşünmüş, taşınmış, bilmem işte kendi basuruyla istişare etmiş. Uzun süre o mutsuzluğun tadını doya doya, ki bir insan ne kadar mal olacak ki o mutsuzluğun tadını o kadar doya doya yani e, tadacak. Tattıktan sonra diyor ki yok anam, ben bu Zerengül'ü gerçek anlamda seviyorum. Aha daha nereye kadar bunu saklayacağım, nereye kadar bunu gizleyeceğim. Artık ben bunu nereme dürteyim ki oradan çıkmasın, ki bunu kendisini nereye dürtsek oradan çıkıyor. O yüzden de diyor e, seni çok şaşırtacak arkadaşım. E, bu insan bir anda bu insanın senin karşına dikilip, hatta böyle bir sinirle, böyle bir hesap sorarcasına karşına dikilip sana büyük o sevgisini, hiçbir yere dürtmeye yer bulamadığı sevgisini sana itiraf edecek. Tamam, ettin mi? Da rahat bırak bizi. Soru sorak kartlara. Başka hangi olaylara şahit olacaksın? Bakalım. Başka hangi olaylara şahit olacaksın? Arkadaşım şu anda bak bilmiyorsun konu nedir. Bilmiyorsun. Farkında değilsin ama belki de biliyorsun, sadece bu iş nasıl olacak onu tahmin edemiyorsun. Ama kartlar sana diyor ki için rahat olsun. O endişeleri bir kenara bırak. Çünkü bu olay her neyse bu olayda sen çok güçleneceksin. Büyük bir konfor alanı kuracaksın. Bu hayalin neyse bunu yüzde yüz gerçekleştireceksin.
Kesinlikle, kesinlikle. Zirve diyoruz ya, özellikle iş insanları, iş kurmak isteyenler, işte yükseliş isteyenler, iyi dinle. Burada pik noktaya ulaşacaksın. Kesin, kesin, kesin. Binde bin, binde bin. Burada sadece senin güçlü strateji, e, pratik zekan çalışacak. Çok güçlü yerlere geleceksin arkadaşım. Kesinlikle. Depresyon, depresyonu al. Tık bir yerlere, tamam mı? Bitti. Ora bitiyor. Güzel bir döneme geçiyorsun. Bak burayı da manifestle. Tamam. Yalnızlık da bitiyor. Hayatına seçenekler gelecek. Değişiyor. Tamamen değişiyor hayatın. Sevgi geliyor senin hayatına. Çok hızlı bir şekilde. Gidenler geri geliyor, yeniler geliyor. Adaletli bir şekilde olması gereken her neyse o olacak, olacak. Durdurabilirsin, manifestleyebilirsin bu açılımı. Kalbinin kırıldığı yerden başka bir limana geçiyorsun. Neredeki elin kolun bağlı, mutsuz, yalnız, e, kimsesiz hissediyorsan oradan gidiyorsun. Sevileceğin bir yere gidiyorsun. Aktiflik başlıyor senin hayatında. Şans kapında. Şans kapında. Gece gündüz kapını çalacak o şans senin. Ne, hangi olaylara şahit olacaksın? Arkadaşım, aşk itirafları alacaksın. İşle e, alakalı bilgi almak isteyenler, iş kuracağım ya da ne bileyim işte işe şunu ekleyeceğim, bunu ekleyeceğim. Peak noktaya ulaşıyorsun. Bunu sana yüzde yüz söylüyorum. Seni korkutan, e, bu adımı atacağım acaba nasıl olacak dediğin olaylar var. Senin düşündüğünden daha güzel olacak. Şu anda belki göremiyorsun nereye gidiyorum, nasıl olacak. Çok güzel yere gidiyor o iş. Ee, hangi olaylara şahit olacaksın? Hatta unuttuğun, tahmin bile etmediğin, ya mümkün değil bu insan artık bana adım atmaz dediğin, en diplere gömdüğün naftalin kokular bile ortaya çıkacak. Sana sevgisini, aşkını, meşkini, orasını burasını itiraf edecek. Yani yalnızlık ve mutsuzluk döneminden mental olarak çıkıyorsun. Ee, sevgi dolu, sevgi itirafı dolu bir e, döneme giriyorsun. Önemli olan da iş konusu. Sevgiyi boş ver, sevgi her zaman e, her yerde vardır. E, iş konusunda da güzel e, yükselişlere geçiyorsun arkadaşım. Hatta işle alakalı, madem ki açtı soruyorum, işle alakalı sana ne söylemek istiyor? Da böyle bir şey yok ya. Gerçekten böyle bir şey yok. Arkadaşım, üç büyük arkadan bir tılsım, e, tılsım ası çıktı. Nedir biliyor musun? Öyle bir zirve, öyle bir zirveye ulaşıyorsun ki, öyle bir zirveye ulaşıyorsun ki.
Hayatın öyle bir değişim sürecine giriyor ki. Peki nereye gidiyor değişim süreci? Değişim süreci tılsım asına gidiyor. Bundan daha iyi bir enerji var mı? Kesinlikle yok. İmparatora gidiyor. İşle alakalı dedim ya, yapmak istediğin her neyse hiç düşünmeden yap. Bir gram bile orada şüphen olmasın. Bak bu kadar iddialı konuşuyorum. Zirveyi görüyorsun orada. Zirveyi görüyorsun kesinlikle. Tamam. Durdurabilirsin, manifeste edebilirsin. Üst üste izleyerek orasını yine manifestleyebilirsin. Son olarak kartların sana tavsiyesi nedir? Tamam. Kartların sana tavsiyesi şu. Artık ikilemler ve e, görmek istemediğin ya da seni engelleyen durumlar her neyse ortadan kalkıyor. Çok hızlı bir şekilde gelişmeler başlıyor, yükselişler başlıyor, güçlü bir döneme giriyorsun. Ne, hangi olaya şahit olacaksın biliyor musun? Bir anda sanki böyle bir sihirli el gelecek seni depresyonlu o e, mutsuz e, olayların içerisinden çıkaracak. Seni götürecek, çok büyük bir konforun içerisine koyacak. Bu nasıl oldu? Nasıl gelişti? Nasıl böyle oldu? Şaşıracaksın. Ama kartlar şundan bahsediyor. Diyor ki bu bir anda değil. Uzun süredir seni buna sanki hayat hazırlıyormuş. Sanki hayatın kendisi uzun süredir seni buna hazırlıyormuş. Bak bu yolda çok e, bedeller ödemiş olabilirsin. Bu yolda ne bileyim işte çok e, gereksiz insanlarla karşılaşmış olabilirsin. Okey, oranı artık tamamladın. Orata, orası tamam. Şimdi başka bir yere geçiyorsun. İşin orada. Orada senin yaşaman gereken e, birçok şey var. Ve orada yaşaman gereken şeyler de sürekli tılsım ası çıkıyor. Sürekli tılsım ası mükemmel şeylerdir oradaki. Evet, bugünkü açılımımız da bu şekilde oldu arkadaşım. Umarım sana yardımcı olabildim. Bir dahaki videolarımızda buluşmak dileğiyle. Şimdilik seni Allah'a emanet ediyorum. Kendine iyi bak.